Kitap okurken, ders çalışırken yüksek sesle oku. Ağzından çıkanı kulağın duysun. Yüksek sesle oku. Sesli okumazsan tam anlayamazsın gibi cümleleri bol miktarda duyduk. Ve yine bazı insanlarda şöyle bir yargı oluşuyor. Yüksek sesle oku, sesli okumazsan tam anlayamazsın diyorlar. Ben de biraz okudukça hızımı artıramıyorum diyor. Bu da gayet doğal arkadaşlar. Çünkü sesli okuduğunda ağızın fizyolojik yapısı olarak baktığınızda kelimeleri belli bir telaffuz süresi, belli bir telaffuz hızı var. Siz fizyolojiye aykırı bir hızı yapmaya kalkarsanız der, tıkanır kalır, kelime çıkmaz. Ki dünyada bunun üzerine yapılan bir sürü yine bilimsel çalışma var. Ki ben de bizzat denedim. Sesli okuduğumda 200-220'lere kadar çıktım. Ondan sonra artık dilim ağzına dönmemeye başlıyor. Biraz daha yaptığında kelime yutumları başlıyor. Ses yutumları başlıyor. İşte efendim ifade kayıpları başlıyor. O zaman ne yapacağız? Arkadaşlar belli bir yere kadar hızlı okumada sesli okursunuz ama bir de hızlı okumada ses yoktur. Bir daha söylüyorum, hızlı okumada ses yok. Zaten okumanın tanımı içerisinde ses yok. Bizim diğer videolara baktığınızda göreceksiniz, izlemenizi tavsiye ediyorum. Orada da zaten ısrarla bunu vurguluyoruz değerli arkadaşlar. Okumada ses yok. Seslendirmek okumaya ikinci ve üçüncü bir işlev yüklemektir. O zaman ne yapacaksın? Sesi bırakacaksın. İlkokul 3'e kadar sesli oku. Dil, dudak tembelliklerin aşılması vurgu için şart. İfade için şart. Hatta orada tekerlemeler yap, çalışmalar yap. Dil, diş, gırtlak çalışmaları yap. Ama ilkokul 3'ten sonra belli çalışmaların haricinde sesli okumaya gerek yok. Ki şu anda ilkokulları birden itibaren zaten sessiz okumalar var. Geçenlerde bir tane veli yazmış. Hocam ben sizin videonuzu izledim. Orada diyorsunuz ki işte sesli okutmayın çocuklarınıza diyorsunuz. Ben büyük hata yapmışım. Tüh falan gibi bir cümle yazmış. Bakın arkadaşım dedim ben orada. Yazdım cevap. O videoyu bir daha izle. Bütün kayıtlarda ısrarla vurgularım. İlkokul 3'e kadar sesli okuma zaten vardır. İlkokul 3'ten sonra sesli okuma ihtiyaç hissedilmiyorsa önerilmez. Ama hızlı okuma ilkokul 1'den başlar. Sesli okuyacak öğrenci tabii ki. Yetişkin yaşında da sesli okuyacak. O telaffuz, vurgu için, dil dudak tembelliklerinin aşılması için, o motor gelişim için şart. Ama her yazıyı hızlı okuma asla önermiyoruz. Kimse de bunu önermez zaten. Öneriyorsa onda başka bir sıkıntı vardır. Ya işi bilmiyordur ya da yanlış bilgi sahibidir. O yüzden arkadaşlar yüksek sesle okumak Sadece okumaya seslendirme yönelik bir görev yüklemektir. Okumanın içerisinde ses yok. Göz-beyin diyaloğu var. Göz-beyin diyaloğu da hızlı okumada yapılan çalışmalarla geliştiriliyor ve siz sesi bıraktığınız anda, seslendirmeyi bıraktığınız anda otomatikman hızınız yükselmeye başlayacaktır. Eğer hızınız yükselmiyorsa başka bir sıkıntı vardır. Çünkü öğrenmede kendi içerisinde bir süreç var arkadaşlar. Bilinçli öğrenme, bilinçsiz öğrenme, olumlu öğrenme, olumsuz öğrenme ki burada da en çok karşılaştığımız sorun şu. Yanlış öğrendiysen öğrenirken bir bilgiyi ömür boyu aynı şekilde kullanıyorsun. Zaten bir bilgiyi öğrendiğime şekli neyse ve öğrendikten sonra onu düzenli ve sistematik olarak devam ettiriyorsan ömür boyu aynı şekilde o bilgiyi kullanmaya başlarsın. Nasıl öğrenirsen o şekilde kullanırsın. Zaten bizim en çok zorlandığımız kişiler kimler derseniz hızlı okumada bir, musahhihler, yani tasih yapanlar. Gazetelerde, dergilerde yazarların yazılarını düzeltenler. İki, edebiyatçı, akademisyen arkadaşlarda biraz zorlanıyoruz. Üç, biraz daha mükemmelliyetçi, detaya çok giren insanlarda ve teftiş kurulu üyelerinde zorlanıyoruz. Niye? Onların hayatı detay. Dolayısıyla detay olmazsa olmaz. O gayet doğaldır. Onun haricinde çok da fazla zorlanmıyoruz. Ya da ön yargılı varsa orada zorlanabiliyoruz. Yüksek sesle okumak, okumaya ikinci bir görev yüklemektir. O yüzden bir yere kadar gider kalır. Hızlı okumada ses yoktur deyip burada bitiriyoruz.